Biz çok eğleniyoruz ya bu arada sette. <laughs> Yani böyle
Hiç öyle birine benzemiyorsun.
<laughs> %100 Celil abidir yani. Başka bir cevap bulamadım buna. Sürekli dışarıdan döner yiyoruz <laughs> yani. Arkadaşlık ilişkimiz çok kuvvetli çünkü herkesle.
Hı hı. Herkese yeniden merhabalar. Eren Ören'i öyle bırakmadık hemen ve şimdi setin enlerini sormaya başlayacağız kendisine. Eren, hazır mısın?
Çok hazırım.
Haydi bakalım. Kardeşlerim setinin enlerini soruyoruz. Setin en çalışkanı kim?
Setin en çalışkanı kim? Herkes çok çalışıyor ama benim gördüğüm, girdiğim günden beri hep böyle senaryosunda bir şeyler yazılı olan, hep böyle daha çok çalışan Yiğit vardır. Yiğit Koçak.
Berk de aynı cevabı vermişti. Demek ki gerçekten Yiğit çalışkan biri, değil mi?
Evet, herkes öyle ama ya enlerini konuşuyorsak bence odur.
Hı hı. En komiği.
En komiği. Biz çok eğleniyoruz ya bu arada sette. Yani Cihan olabilir ama. Hep böyle bir pozitif enerji, bir anlatma, böyle konuşurken yükselmeler, düşmeler. Cihan'dır.
En agresifi.
En agresifi. Çok agresiflik yok aslında sette. Ama çabuk sinirlenen ben varım. <laughs> Yani böyle...
<laughs> Hiç öyle birine benzemiyorsun.
Niye?
Daha böyle munis, naif bir insana benziyorsun.
Yok öyle değil. Mesela çok aç olduğum zaman yemek söylüyorsak dışarıdan, ya nerede bu yemek, yeter artık ya falan.
Peki, en mutlusu?
<laughs> Setin en mutlu, herkes çok mutlu. Yani ama en mutlusu Melis diyebilirim.
Melis Minkari. En sevimlisi?
Setin en sevimlisi Aylin'dir ya. Aylin Akpınar.
O da küçük bir oyuncu.
Evet, fıstık.
<laughs> Altın Kelebek'te de ödül aldı.
Tabii.
Harika bir şey.
Tabii.
<laughs>
Muazzam bir oyuncudur. Çok severim kendisini de.
En anaçı.
En anaçı Neşe Hoca'dır.
Neden?
Neşe Kelsoy. Neden? Çok şefkatlidir bana karşı. Yani sete karşı da öyledir tabii de. Öyle hep daha iyi nasıl olunabilir diye konuşur benimle. Bence en anaç odur.
En babacanı.
Celil abidir. %100 Celil abidir yani. Başka bir cevap bulamadım buna.
Böyle gidip konuşur musun, söyler misin bir şeyler, danışır mısın kendisine?
Danışırım tabii. Hatta bazen düşük olduğum zamanlar olur sette. O gelir bana der ki oğlum bu kadar takma kafana. Zaten iyi oynuyorsun gerçekten bak. Beni böyle sürekli yola getirir yani, motive eder.
Motive. En iştahlısı.
Yiğit.
<laughs> Çok mu yiyor?
Yiğit Koçak'tır bu da. Çok yiyor. Çok yiyor demeyelim de iştahlı yiyor diyelim. Yani sürekli dışarıdan döner yiyoruz <laughs> yani.
<laughs>
Hep böyle oluyor. Çok çok yiyoruz ya, evet.
Peki. En işi bileni.
En işi bileni, herkes işinde çok iyi ama tecrübeli olarak yorarsak bu soruyu, yani Celil abi olabilir, Cihan olabilir. Cihan da bayağıdır bu sektörün içinde. İşte yönetmenimiz, görüntü yönetmenimiz. Herkes işinin en iyisini yapıyor.
En gamsızı.
En gamsızı yok ya setin.
En ciddisi.
Herkes işine karşı çok ciddi.
Yani aslında çok eğleniyoruz diyorsun ya, böyle çok eğlenemeyen biri var mı ciddi duran?
Yok hiç işte, yok işte öyle biri yok.
<laughs> Herkes.
Herkes aslında işine karşı, yani kamera kayıt dediğinde herkes çok ciddi ama set dışında da hiç öyle değil.
Hı hı.
Arkadaşlık ilişkimiz çok kuvvetli çünkü herkesle.
Hı hı. En muhabbetine doyum olmayanı.
Yani birkaç isim söyleyeceğim buna.
Hı hı.
İşte Yiğit, Cihan, ben, Berk Ali, işte Lizge falan.
Hı hı.
Hep birlikteyiz. İşte Melis, Recep. Hep birlikteyiz yani. Herkesle çok güzel muhabbet ediliyor. Hiç öyle biri konuşamıyor, biri muhabbet edemiyor yok. Herkes çok tatlı insanlar.
En çekilmezi.
Yok öyle biri de yok ya sette.
En sessizi.
Herkesin sessiz zamanları oluyor tabii ki.
Hı hı.
Yani herkes sete gelirken belki iyi bir gün geçirmemiştir falan. Öyle çok spesifik bir cevap yok ama herkesin sessiz olduğunu şu ana kadar gördüm.
En göze batanı.
Ben.
<laughs> Yani ben sete girdiğimde mesela bugün hiç kimseyi tanımıyorum, etmiyorum.
<laughs> Yok öyle biri de yok.
Kim ilk gözüme çarpar sence?
İlk kimi görürsem ben onu şey yap yani gözüme çarpar.
Gözüme çarpar.
Çünkü bir gün belki prodüksiyondan birini görüyorum, birinin yapımdan görüyorum. Bir gün bir bakıyorum işte Celil abiyi görüyorum, Onur'u görüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani öyle gözüme batan biri yok. İlk kimi görürsem onunla <laughs> başlıyorum güne.
Peki. Bu kadardı sorularım. Çok teşekkür ediyorum Kardeşlerim setinin enlerini bizimle paylaştığın için. Projede başarılar diliyoruz, bol izlenmeler diliyoruz. Hoşça kal.
Çok teşekkür ederim.